Ah, bir kağıt ziyanı daha. Tatlım, tebrik ederim. Moda tarihinde derin bir yara açtın. Bakma öyle. Bakma canım. Evlat olsan eldivenle severim seni. Bir de sempatiyle yırtmaya çalışıyor. Bana bakın, siz beni iyicene gözden çıkardınız galiba. Ben bunları mı sunacağım Önem Hanım'a? Zaten kadın sinirli, yolacak kadın arıyor.
İyi de Olcay Bey, bu tasarımların ilk önce Öykü Hanım'ın görmesi gerekmiyor mu?
Canım, sen anne karnında kordona mı dolandın? Beynine kan gitmedi mi senin? Ha? Bir seferde anlamıyor musun? Öykü Hanım bugün yok. Peki tasarımlara kim bakıyor? Her zaman bakması gereken kişi, yani Olcay. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi.
Şeyma, Öykü nerede?
Bilmem.
Ulaşamıyorum da dışarı mı çıktı acaba?
Yo yani hiç görmedim.
Tamam, sağ ol.
Toplantı raporunu bana acil mail atın. Tamam. Ah, Ayaz hoş geldin. Ee, otursana.
Öykü bugün gelmemiş işe. Telefonla da ulaşamadım. Nerede olduğunu biliyor musun?
Senin haberin yok mu? Ee, Öykü bu sabah İtalya'ya gitti. Sana haber vermedi mi? Aa. Cidden haberin yok muydu?
Ortak, hala kızgın mısın bana ya?
Yok be ortak.
Ha.
Öyle bir şey yaptı ki. Sabahki kızgınlığım taca çıktı şimdilik.
Hadi ya. Matem gecesi değil bu gece, kutlama gecesi.
Hadi hadi.
Hadi yeni işinize. Her şeye rağmen güzel bir gün bugün.
Abi sizin de keyfinizi kaçıracağım ya. Ben gideyim en iyisi.
Ya dur, otur nereye Allah Allah.
Ya olur mu öyle şey, otur şuraya.
Peki bak. Akıl verilmesinden de akıl vermekten de pek hoşlanmam. Ama yine de söyleyeceğim. Ya siz şu kız meselesi durumlarını biraz abartmıyor musunuz?
Abi giderken haber bile vermedi ya.
Kadınlar böyle işte. İş hayatında tanıyamazsın onları. Başka biri olurlar.
Peki ne yapacağız?
Hak ediyorsa baş tacı edin. Sevginizi göstermekten çekinmeyin. Ama asla kimseye gereğinden fazla da değer vermeyin.
Sizce benim durumum ne?
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.